Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda kurmuş olduğumuz deep freze'i kaldırmayı öğreneceğiz. Kurmuş olduğumuz sürümün aynısı olması lazım hani kaldırabilmemiz için. Diyelim ki bu sürümü kurdum. Şu an bunu ben kaldırmak istiyorum tekrardan. Ne istiyoruz? Uninstall. Gördüğünüz gibi kaldırma işlemi. Evet arkadaşlar, bu şekilde deep freze'i kaldırmış oluyorsunuz. Bu aşamadan sonra bilgisayarınızı bir sefer kapatıp açarsanız deep freze'in zaten kurulu olmadığını göreceksiniz. Videomu faydalı bulduysanız kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız. Teşekkürler.